Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere geleceğin yıldızı olmak üzere bir başlangıç yapan genç kardeşimiz Emir Çaylar'ın tanıtımını yapmak için bu videoyu hazırladım.
Go! Alttan. Alta git.
Videoyu hazırlamamdaki amaç, babasından müsaadesini aldım. Genç kardeşimizin YouTube kanalı yok, tanıtımı için destek amaçlı genç kardeşimize bir destek olarak ben de bu videoyu hazırlamak istedim. Bu genç kardeşimizin anne ve babası Ardahan'ın Posof ilçesi Aşık Zülale, eski ismiyle Suskap köyüne nüfusuna kayıtlılar. Genç kardeşimiz yeni başlamış olduğu boksta ilk karşılaşmasına çıktı. Tabii ki karşılaşması olduğu için kaybetti. Ha, bu üzülünecek bir şey değil. Daha yeni bir başlangıç, yeni bir gelecek, yeni bir umut olması için ve genç kardeşimize de motive olması için bu videoyu ben hazırladım kendisine. Kanalımıza abone olarak genç kardeşimize destek verirseniz bizleri gerçekten sevindirmiş olursunuz. Ayrıca bu videoyu paylaştıktan sonra izleyen değerli siz dostlarım, lütfen mümkünse eğer videoyu izledikten sonra tekrar paylaşımını da yaparsanız gerçekten çok sevinirim. Evet, bu çekimini yapmış olduğumuz videoyu montajlamasını bitirdikten sonra Facebook, Instagram ve Twitter üzerinden ve YouTube üzerinden paylaşımını gerçekleştireceğim. Sizlerden ricam genç kardeşimiz Emir Çaylar'a bir destek ve motive amaçlı lütfen videomuzu izledikten sonra özellikle hani geniş bir kitleye ulaşabilmemiz açısından lütfen videomuzu paylaşalım. Hani en azından eş, dost, arkadaşlarımız da bu videoyu daha çok izler, daha çok paylaşır. Tabii ki videomuzu izledikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada kanalım işte HamzaUsta. HamzaUsta orada yazıyor işte YouTube kanalım. Burada da işte abone olun diye. Yapmanız gereken sadece burada abone ol tuşuna basarak abone olmanız gerekiyor.
Normalde abone olmak için Google'dan hesabınız olması lazım. Google'a girdiğiniz zaman, Google arama motoruna giriş yaptığınız zaman yani zaten bir hesabınız varsa direkt YouTube'a girip oradan kanalımı ziyaret edip abone olursanız beni ve genç Emir kardeşimizi de gerçekten memnun etmiş olursunuz. Genç kardeşimin birkaç tane videosu var. İşte onları da yine ben kendim arada konuşmalarımın arasına montajla yerleştirmesini yapacağım. İnşallah güzel bir başlangıç olur. Hem genç kardeşimize motive hem de genç kardeşimizin tanıtılması için, daha çok tanınması için ve daha fazla bir kitleye ulaşabilmesi için. Yani burada yapmamız gereken genç kardeşimize destek verip işte kanalımıza abone olmanız ve videosunu beğenip hatta özellikle altına yorumlarda yapabilirsiniz. Genç kardeşimiz 14 yaşında. Ardahan'ın anne ve babası Ardahan'ın Posof ilçesi Aşık Zülali köyünde doğma büyüme Belçika'nın Lier şehrinde yaşıyorlar. Ve videomuzun sonuna doğru gelirken buradan yine bir hatırlatmada bulunmak istedim siz değerli dostlarıma. İnşallah YouTube kanalımda Avrupa'da başarılara imza atan genç kardeşlerimiz, yetenekli kardeşlerimizle irtibata geçip onların da yine paylaşımlarını yapacağız inşallah. Bu genç kardeşlerimizin neyle uğraştığı önemli değil. Sadece bizim için yapmış olduğu başarılar, hani daha ileriye gidebilmeleri için, daha başarılı olabilmeleri için motive amaçlı. Biz de bir destek amaçlı YouTube kanalımızda genç kardeşlerimize de inşallah kanalımızda paylaşımda bulunacağız destek olarak. Ayrıca burada Belçika'nın Lier şehrinde Can kardeşlere de özellikle ayrıca teşekkür ediyorum. Kendilerine yayında bana yer verdikleri için, benim reklamımda bulundukları için Nurkan kardeşime de Gürsoy kardeşime de ayrıyeten teşekkürlerimi bildiriyorum. İnşallah Ardahanlı, Posoflu, işte Posof'un köyleri olsun, işte Ardahan'ın ilçeleri olsun, Kars olsun, Erzurum olsun. Bu civardaki böyle tanıdık eş, dost, genç yeteneklerinde inşallah tanıtımlarını yapacağız. Kanalımızda paylaşımını yapacağız. Onun için sizlerden ricamız, lütfen kanalımıza abone olun, kanalımıza destek olun. Biz de yeni yeteneklerin neler yaptığını sizlere gösterebilelim. Bunun için de tabii ki çekimler yapmamız gerekiyor. Ayrıyeten hani o kardeşlerimize ulaşmamız gerekiyor. Hani bunları yapabilmemiz için bizim de bir nevi motiveye ihtiyacımız var. Onun için tekrar ve tekrar söylüyoruz. Hatırlatmakta da yine fayda var. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Unutmayınız. Ben HamzaUsta. Teşekkürler.
Go! Alttan. Alta git.